Birisi şunu sormuş.
Hı.
Efe abi bunların hepsi varsayım mı? Varsayım değil çünkü tam olarak varsayım değil yani.
Deniyor.
%100 doğru da değil ama tam olarak varsayım değil. Çünkü buraların etrafından araçlar geçiyor. Ve bazı böyle sonar türü şeyler falan da var.
He,
Yani bu iç yapısını falan keşfeden, bulan sonar türü aletler de var. O yüzden tamamen şey değil. Ama tamamen doğru diye bir kural da yok tabii. Yani adamlar yanılmış da olabilirler.
doğru.
Ama düşündüğümüzden daha fazla veri var ellerinde. Yani böyle uzaktan bakıp da biliyorsun değil mi onu? Yıldıza uzaktan bakıyor. İçinde hidrojen karbon var diyor. İnanılmaz bir teknoloji o. Onu da anlatırız istersen ileride.
Vallahi anlat, iyi olur. Ben çünkü onu
İnanılmaz bir teknoloji yani çıldırırsın.
hani şeyi soracaktım sana.
Anlatırım abi onu.
Şimdi çok bu konularda uzay bilimlerinde falan aşırı skeptik insanlar var ya. Hani düz dünyacılar falan gibi böyle.
İşte adamlara dünyanın yuvarlak olduğunu anlatamıyorsun.
Bunlar
Bilmem kaç ışık yılı ötesindeki yıldızın içinde böyle karbon var, hidrojen var, bilmem ne varı. Nasıl kanıtlayacaksın adama? Nasıl anlatacaksın yani? Neyse ki adamlar ona karşı değil.
Aynen öyle.
Neyse ki adamlar ona karşı değil yani. İşte bakıyor mesela kendi işte artık hangi kutsal kitabına inanıyorsa bakıyor böyle. Lan diyor hayır olamaz. Şeyde karbon yoktur. İşte. Yıldızlarda helyum olamaz falan. Şüphesiz ki biz yıldızları helyumdan yaratmadık falan yani. Yani sıçtık. Ondan sonra anlat artık o adama. Tayf ölçerleri falan anlat yani şeyden. Emisyonları anlat. Bak bu, onu da benim kafam almıyor ha. O da inanılmaz bir şey. Bu ne lan dedim yani.
Ne abi?
Benim de kafam almıyor. İşte o şey. Yani yıldızın ışığına bakıp
Nasıl biliyor onu? Materyali nasıl biliyor yani hidrojen vesaire?
şöyle biliyor abi. Çok inanılmaz bir şey ya. Mesela bu ne abi? Bu bir ışık.
Evet.
Biz buna baktığımız zaman gözümüzle biz bunu beyaz olarak görüyoruz. Beyaz ışık olarak görüyoruz.
Evet.
Ama bu beyaz ışık mesela yıldıza baktığın zaman da herhangi bir renk görüyorsun. Diyelim ki beyaz. Ama o aslında gerçekte beyaz değil. Bir sürü tayftan farklı farklı, yani bir sürü tayf derken mesela işte Kelvin'ine göre değişiyor ya.
Hımm.
Sıcak ışık, pardon soğuk ışık, işte düşük Kelvin 2700-3000 Kelvin.
Evet.
Oradan böyle 45.000 Kelvin'e kadar böyle mavi farklı farklı böyle şeyler var. İşte şu ısıdaysa enerji şu ısıdaysa kırmızı. Şu ısıdaysa işte atıyorum turuncu, sarı.
Hı hı.
Ondan sonra işte şey mavi diyelim. Arada da var birkaç tane. Bunların hepsi böyle geliyor, tamam mı? Hepsi geliyor farklı farklı ve biz onları gözümüz dünyanın en tırt tayf ölçeri olan gözümüz hepsini böyle bir arada görüp aa beyaz diyoruz. Aslında beyaz değil yani.
Bunu ayrıştırabilen, hepsini böyle farklı görebilen tayf ölçer olayı var.
Hımm.
Bu arada gözümüzün o garipliğini görmek istiyorsanız arkadaşlar şöyle bir deney ben şeyde DPA'de yani Amerika'da Bellevue'da çocuklara şöyle bir deney yaptırıyordum.
Bu prizma mı?
Prizma değil, prizma değil bak. Çok basit bir şey. Bazı arkadaşlar eğer önceden duymadıysa bayağı şaşırabilir yani. Şöyle bir yuvarlak mesela çiziyorduk, tamam mı? Elimizde sadece iki tane boya oluyordu. İşte mavi boya ve sarı boya. Mavi tık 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 böyle nokta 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 çiziyorsun. Pardon, nokta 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 koyuyorsun böyle. Mavi. Sarıları nokta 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 koyuyorsun. Buradan yakından baktığın zaman mavi noktalar ve sarı noktalar. Uzağa koyuyorsun. Tek bir renk yeşil.
Yeşil.
Tırırırın. İşte bizim gözümüz. İki nokta üst üste. Her neyse abi işte mesela tayf ölçerle baksan ona, biz şimdi baktığımız zaman abi bu ne renk dediği zaman biz diyoruz ki abi bu yeşil renk. Ama onu tayf ölçerle baktığın zaman o ayırt edebiliyor işte. Onun çünkü gözü daha güzel, daha mübarek bir gözü var abi onun. Kalp gözüne bakıyor. Yıldızdan gelen, aynen yıldızdan gelen göze de böyle tayf ölçerle baktığın zaman bildiğin böyle LGBT olarak görüyorsun. Gökkuşağı böyle. Şimdi olay bir bu.
Oradaki renge göre, kendi ayırmasına göre maddeyi çözüyor o zaman.
Heh. Şimdi bu birinci level. Bu birinci level'da abi. Bu bir. Bunu nasıl anlıyorlar? Mesela bazen bakıyor tayfta bazı yerler spesifik böyle nokta atış, bazı yerlerde boşluk oluyor. Böyle siyah çizgi gibi böyle tık tık orada, tık şurada, tık şurada. 3 tane 4 tane yerde. Bu 3 tane 4 tane yerde eğer bu şey olursa, boşluk olursa orada hidrojen var demek. Neden hidrojen var demek? Çünkü şunu keşfediyorlar. Hidrojen ışığın o tayflarını, spesifik olarak o tayflarını soğuruyor. Hatta bunu laboratuvarda da deniyorlar. Laboratuvarda şöyle yapıyorlar. Enerji yüklüyorlar. Hidrojene enerji yüklüyor mesela.
Biraz anlamamaya başladım ya.
Ve abi aslında şema olsa çok güzel olurdu ya.
Şu şey
Şema olsa güzel olurdu.
bana diyeceğin bir görsel varsa açayım. Hani color <unintelligible> olur.
Ben elle çizeyim. Elle çizeyim abi.
Ya son dediğin yerleri biraz anlamamaya başladım.
Biz böyle bir şu şekilde biz tayf ölçerden baktığımız zaman bunu görüyoruz, tamam mı? Işıkta.
Efe Aydal LGBT şeyi gösteriyor.
<laughs> Biz ışıkta bunu görüyoruz. Normalde görmemiz gereken bu. Ama
Hı.
eğer ki o yıldızın içinde hidrojen varsa, atıyorum şurada bir boşluk. Şurada bir boşluk. Sallıyorum şurada bir boşluk. Tabii bunun böyle spesifik olarak hangisini kaç Kelvin, hangisini kaç Kelvin, hangisini kaç... Tamamen gene atıyorum. 3264 diyelim. İşte 5000. Bu da işte 35.000 olsun. Tamamen sallıyorum şu anda.
Böyle boşluklar görüyoruz abi. Yani baktığımız zaman karanlık görüyoruz buraları. Tam böyle spesifik bu noktaları ama. Ve diyoruz ki bu noktada, bu noktada ve bu noktada boşluk varsa bunun içinde hidrojen var. Neden? Çünkü şu sebepten dolayı bunu biliyoruz. Hidrojeni laboratuvarda enerji veriyoruz hidrojene. Tamam mı? Yine enerji verdiğimiz zaman böyle bir enerji atıyor dışarıya. Yani heyecanlandırıyoruz diye geçiyor. Heyecanlandırıyoruz. Hareketlendiriyoruz. Dışarıya enerji veriyor. Dışarı enerji verdiği zaman verdiği ışık tam bu noktalarda vermiş oluyor. Yani bunun ışık versiyonu, soğurma versiyonu değil de ışık versiyonu gibi düşün. Yani büyük ihtimalle şöyle bir şey. Tık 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 diyelim. Rahat anlamanız için şöyle bir şema yaptım. Diyelim ki bu hidrojen. Bu böyle. Şimdi bunu heyecanlandırdığın zaman buralardan ışık veriyor. Ama bunu ışığın önüne koyduğun zaman buralardan soğuruyor. Tam spesifik olarak buralardan soğuluyor. Yani sen tayf ölçere baktığın zaman spesifik olarak buraların kapanmış olduğunu görüyorsan diyorsun ki burada hidrojen var. Ondan sonra mesela işte helyum için gene başka bir şey. Atıyorum mesela helyumunki de şu olsun. Helyumunki de şu şu olsun. İki tane olsun mesela onunki. Bu şekilde görüyorsun. O zaman diyorsun ki bu yıldızın içi şey olmadı değil mi?
Yok yok, görülüyor.
O zaman diyorsun ki bu yıldızın içine helyum ve hidrojen var. Atıyorum. İşte demir var, oksijen var, bilmem ne var. Bunları bu şekilde anlıyorsun.
Sadece ışıktan böyle anlaşılıyor yani.
Evet. Hatta
Bak bir çizim gördüm. Hydrogen Emission Spectrum diye.
hı.
Bak bunu biraz büyüteyim.
O işte. Bu işte.
Ya dediğinden çünkü yine biraz anlayamadım. Benim kendi cahilliğime vereyim.
Alın şu cahili ya.
Böyle <laughs> kusura bakmayın. Böyle bir eğitimim de olmadığı için değil.
Şey, bu soruyu sormak bile cahilliktir. <laughs>
<chuckles> Ya
Ne demek emission'ları bilmiyorum. Ha?
hidrojen emisyon spektrumu nasıl bilmezsin?
Oho, hiç konuşmayalım yani.
Hiç yaşamamış gibi oldum. Valla açıkçası evet biraz zorlandım.
Bazen şey oluyor ya. Yıldız bizden uzaklaşıyor falan, onu biliyorlar. Yıldızın bizden uzaklaştığında kırmızıya kayma olayından biliyorlar. Bak adamlar ne kadar zeki ya. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. O da neden biliyor musun? Mesela şu mesela hidrojenin bu şekilde olması lazım ya, adamlar şekli biliyor sonuçta. Şekli bildikleri için helyumu, hidrojeni falan biliyorlar. Ama bunların hepsinin yani şey olarak, şekil olarak aynı ama komple böyle bir kırmızı tarafa doğru, şu tarafa doğru bir kayma var. Yani hepsi mesela 3264 ise atıyorum şu an 3260'a gelmiş. Bu işte 4 eksik. Bu işte 4 eksik. Buradan diyorlar ki aa, kırmızıya kayma var.
O da Göstergesi.
Kırmızıya kayma. Kırmızıya kayma var da demek de ışık uzaklaşıyor. Neden uzaklaşıyor peki? Yani biz nereden kırmızıya kaymanın uzaklaştığını biliyoruz? Çünkü ışık dalga olarak düşünüyorlar ya. O dalga hani Doppler efekti deniyor ya. O dalga böyle gelirken çekiyorsun. Çekince uzuyor biraz. Anladın mı?
Hmm.
Böyle dalgayı düşün. Çekince uzar. Şimdi burayı kesip kullanacaklar büyük ihtimalle de.
Evet,
Sen ne demek istediğini anladın abi. Bak bilim adına rezil ettim kendimi bak.
anladım.
Senin için.
Çözünürlük piksel piksel oldu, kusura bakmayın ama şu en alttakini bahsediyorsun, frekans gibi. Bu işte en sık dalga. Kırmızıya çalması işte uzaması, gitgide düzleşmesinden ötürü.
Biri şey sormuş. Doppler efekti emisyon sonuçlarını etkilemiyor mu? Şöyle işte az önce söylediğim gibi oluyor. Yani tam olması gereken, arada olması gereken şeyler var ya bu yani bu şekli biliyorlar. Olması gerekeni biliyorlar. Hani hangi şeyde hangi şekil olacağını biliyorlar. O şekil ama böyle hepsi aynı anda kırmızı tarafa doğru kaymış. Veya tam tersi de olabiliyor. Maviye kayma. O da bu tarafa doğru gelmiş oluyor.
Yakınlaştığını.
Evet. Onda şunu anlıyorlar yani. Mesela çift yıldız ya. Çift yıldız ama sana doğru geliyor.
Hı hı.
Böyle gidiyor yani. Anladın mı? Böyle gidiyor. O zaman diyor ki adam bak şu anda yaklaşıyor sana. Sonra buraya geliyor kırmızıya kayıyor. O uzaklaşıyor diyor. Şu an normal dönüyor bak gene yaklaştı falan. Bunun böyle yörüngesini falan anlıyor adamlar ya. Yani sen normal teleskopla baksan bir tane yıldız sanarsın onu.
Buradan ama inanılmaz bir şekilde bu yapay zekadan falan da faydalanıyorlar o zaman.
Büyük ihtimal ya bilgisayar verdim mi şey yapar zaten.
Tabii rengi orada kodunu çözer. Der ki işte mora çalıyorsa yakınlaşıyor, kırmızıya çalıyorsa kayma varsa diyeyim daha doğrusu uzaklaşıyor falan filan.
Evet, kayma varsa uzaklaşır.
Evet.